Antalya'nın Kepez ilçesinde hafif ticari iki aracın kavşak üzerinde çarpışması sonucu meydana gelen kazada dört kişi yaralandı. Çarpışmanın şiddeti ile araçlardan birisi kavşak üzerinde bulunan orta refüje çıkarak köprünün demir korkuluklarına vurarak durabildi. Kaza, Kepez ilçesi yetmiş beşinci Yıl Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, yetmiş beşinci Yıl Caddesi üzerinden şehir merkezine doğru hareket halinde olan Alper K yönetimindeki Peugeot marka sıfır yedi E M sekiz yüz on yedi plakalı hafif ticari araç ile Şehit Binbaşı Erdoğan Özdemir Caddesi üzerinde seyir halinde olan Talha M Y kontrolündeki Fiat Doblo marka yirmi dört L üç yüz altmış yedi plakalı hafif ticari araç, kavşak üzerinde çarpıştı. Çarpışmanın şiddeti ile araçlardan birisi kavşak üzerinde bulunan orta refüje çıkarak köprünün demir korkuluklarına vurarak durabildi. Diğer araç ise istikametinde bulunan kanalın demir korkuluklarına vurarak durdu. Kazayı gören diğer araç sürücüleri yüz on iki ve yüz elli beş polis hattını arayarak ihbarda bulundu. Kazada her iki araç sürücüsü de olmak üzere toplamda dört kişi yaralandı. Yaralı vatandaşlara ilk müdahaleyi olay yerine gelen yüz on iki ekipleri yaptı. Yapılan müdahalelerin ardından iki yaralı kontrol amaçlı Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Polis ekipleri kaza ile ilgili inceleme başlattı.